Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerden birlikte evet. Bir gün D S izliyordum, dedim ben niye bunu Minecraft'a uyarlamıyorum ve evet. Şimdi ise evet video başlasın, yanlışlıkla bunu netherite almışım, bir şey olmaz. Çok güzel bir şehrimiz var. Ve evet, yanlışlıkla karakterim Alex. Şeyi indirmeyi unutmuşum, karakteri yapmayı, ama yaparım bir dahaki bölüm. Şimdi ise başlayalım. Bu şehre taşınmamız çok iyi oldu ya. Ama yani hiç görmedim şehri. Direkt şeye koyarsan evi <laughs> girişi. Çıkalım ya. Bir bakalım. Burası neresi? Belediye mi burası? Merhaba. Merhaba. Burası neresi? Belediye. Teşekkürler. Sadece bu kadar mı? Evet. Sokak market mi? Bir girelim. Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam kardeşim. Oo. Bir sürü şey var. Bu süt ne? Ha, onlar, onlar çocuk savaşçılar için. Bu ne? Bunlar da gerçek savaşçılar için. Wow. Aa, kafe, birazcık otururum. Ee, burada şey yok. Evet. Yok. Kasaba gelmiş. Bu, burası, burası kafe mi? Hayır, burası kasap. Görüşürüz o zaman. Kafe nerede? Ki bir kafeye gidelim. Burası neresi? Hesap Sokak Restoran. Burası Mahmut Kafe. Maşallah. Merhaba abi. Senin ismin Mahmut mu? Evet, Mahmut. Yakışıklı, sen buraya yeni mi geldin? Evet abi. Sana bir iş teklifim var. <laughs> İki dakika. Sana bir iş teklifim var. Su oteli gördün mü? Apartmanı. Evet abi. O oranın üstünde bir tane kedi var. O bizim en değerlimiz. Ve bir tane kötü adam var. Onu yenmen lazım. Tamam abi. Zırhlar senin oran. Senin şeyde aldığın zırhlar. Yağmur mu yağıyor? Evet, burayı bir burayı görmediniz.
Bir bakayım. Herhalde orası. Evet, köylüyü görüyorum. Onlar deli köylü. Hemen evime gitmem lazım. Kediyi kurtarmam lazım. Wow, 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 wow. Ama bloğum yok hiç. Hiç bloğum yok. Ne yapacağım? Hemen abiye gitmem lazım. Mahmut abi. Blok yok. Hemen dur. İki dakika. Verdim blokları. Teşekkürler abi. Hemen dönüştüreyim. Tamam, bu kadar yeter. Gidip hemen onu kurtaracağım. Ekonomi kötü diyenin telefonu nerede? Burada ne oluyor? Ekonomi çok iyi. Abi sen bunu telefon olarak düşün. Hatta bunu ya da bunu. Abi sen bunu telefon olarak düşün. Hadi abi. Telefonu da ağzına koyduk. Nokia'yı. Hemen savaşmak için giyinmeliyim. Ha ha ha. Şimdi ise Mahmut beni yeniden saracak. Hi hi ha ha ha. Geldim kedi. Kedi nerede? Kediyi aşağı attım. Ne? Kedi nerede? Kötü adam. Pislik. O yere düştü ve öldü. Sen bunu ödeyeceksin. Savaş. Spider-Man. Including. Şimdi ise sonun geldi yaslı ihtiyar. Yes. Yolun bir creeper'a düştüyse düştüyse onu dinle.
Mahmut abi. Mahmut abi geldim. Öldürdüm. İyi. Kedi nerede? Kedi. Kediyi asağa itmiş. Bunların hepsi senin suçun. Sen olmasaydın o yine ölmüş olacaktı ama olsun Allah senin. Abi bir git yemin ediyorum ya. Bu Türk insanındaki kafayı bir bende yok ya. Bu neymiş? Çobanım kasabım maşallah. Merhaba kasap ya da çoban bey. Merhaba. Duyuyorum ki kedi. Kedi. Sen bunu nereden biliyorsun? Çünkü ben de Mahmut abinin bir görevlisiyim. İsmin ne? Sercan. Bir şeylere bakayım. Hmm, güzel. Sana bir görevim var. Ne? Dışarıyı biliyor musun? Hayır. O zaman nasıl geldin? Şimdi ise dışarıya çıkıp hayvan avlamamı mı istiyorsun? Evet. Senin ne bir bir baltan var. Tamam. Onları öldürüp getireceğim. Ama dikkat et. O deliler her yerde. Hmm, o deliler her yerde mi? İlginç. Bunu hemen söyle yapalım. Hmm, burada hiç hayvan yok. Oh, bir tavuk. Hmm, bir domuz. Domuz öldürmek haramdır. Domuz yemek de haramdır. Hayvan yok. Serdar abi hemen gidelim. Serdar abi bir şey diyecek. Mis. Hemen yanına gidelim bir. Enayi kandırdım. Dışarıda yokluktan tam başka hiçbir şey yok. Sadece fazla buluğu yoktu. Sercan abi heh. Buradasın değil mi? Geldim Sercan abi. Ne yapıyorsun? Oo. Abi hiç hayvan yoktu. Ha, olabilir. Birazcık benimkilerinden kes. Tamam abi. Niye oradan gitmiyorsun? Sen sor diye kardeşim. Abi sende bir tane halı var mı? Marketten bir tane al. Tamam. Bu ne ya bu?
Market. Market değilmiş. Hemen gidelim. Lan sen benim ağzıma şey sokan. Abi bak al şu elli altı odunu. <laughs> Abi şu dört odunu. Hay. Abi sen al şunu. Ne oluyor lan? Abi sen onu alırsın artık. Kısta mı kısta. Ben bu halıyı aldım. Gidiyorum. Lan halımızı halıyı söktü götürüyor. Ne halısı, ne halıymış be kardeşim. Gidelim. Yes. Birazcık sizden öldürmem lazım. Sahibiniz istiyor bu. Şuradan birazcık gideyim bak. Katliam mı yapayım? Bu arada katliam yapmayınız. Katliam çok kötü bir şeydir. Birazcık çocuk. <laughs> Çocuk oraya mı kaç? Orada mı? <laughs> Evet. Evet. Son bir inek. Ya da hiç tavuk öldürmemişim tavuk. Abi tamam getirdim. Hemen koyayım sandığa. Ne kadar getirdin? yüz otuz beş tane abi. Kaç tane getirmiş olabilirim? Allah bilir. Güldür güldür. Ne güldür güldür canım. Ona da katılacağız. Ama burada bir tane fazla odun varmış. Çobansın. Görüşürüz abi. Şimdi bir eve gidelim de bu ağaç nasıl oluşmuş be ya? Evet, burada bir video kesiyorum. <laughs> Evet, ben bu haritayı yarım günde tamamladım. Yani bak bir böyle iki üç bir en fazla yüz bölüm. Bunun için yarım günümü harcadım. Evet. Ve evet bu ağaç da bayağı şeydi. Bir içine bir bakalım ya. Ne var içinde? İçinde hiçbir şey yok mu cidden?
Bir de daha çok olmamaya başlıyor. Hemen o o o. Şimdi ilk önce burayı bir kapatalım. Tam da şuraya koyalım odunu. Sonrasında bu buradaydı. Bu bu buradaydı. Bu herhalde buradaydı. Bu da buradaydı. Bu da bu. <laughs> Ters koyduk. Vay be. Ya bir apartmanı bir gezelim. Yeni geldik sonuçta. Hmm, burada birisi var. Niye kapı açık? Yemek mi yapıyorsun abim? Selamünaleyküm. Aleykümselam abim. Utan. Tembellikten onları bile doldurmamışım. Hmm, bayağı iyiyim sevin. Hadi görüşürüz abi. Sen bu kapıyı nasıl açabiliyorsun? İnan bilmiyorum. Oo, selamun aleyküm abim. Aleyküm selam. Bence üst kata çıkma. Niye abi? Orada bir tane kadın yaşıyor. İsmini bilmiyorum ama bizim gibi erkek gibi gözüküyor. Abi yine bir olsun çıkayım. Komşu komşunun külüne mu- muhtaçtır. Ay ya. Kim o? Ay kızım ya. Çok bayağı da medikür yapamıyorum. Bakayım. Selamun aleyküm. Aa, evime mi geldin sapık? Yok abi, bir gezeyim dedim. Ben de artık bu şehirdeyim. Aa, sapıksın ya. Hemen git. Tamam abi. Ablam ya. Ne almış ya? Cinsiyetimi bil. Kaç. Evet. O yağmur yağıyor. Artık gidelim uyuyalım. Bugün bitti. Evet. Bu video bu kadardı. Kadardı. Görüşürüz. Evet. Evet, artık bu seri devam eder. Hadi görüşürüz. Bay bay.